5-11-2015 tarihinde Kemer kazasına geldik. Şu anda saatimiz de 14.45 üzerinde. Tabelada gördüğünüz gibi Beydağları yürüyüş parkurlarından Kemer'e 5 kilometre ve 2 saat 30 dakikada yaya şeklinde Kemer'e iniliyor güzergahtan sol taraftan ve burada da Kiriş Mahallesi. Burası eskiden Kiriş Köyü'ydü. Şu anda Kiriş Mahallesi oldu. Aşağıda da sahil otelleri var biliyorsunuz. Bu arada biz de patike yoldan devam edeceğiz. Genel çekimlerimiz olacak. Bunu demek istemiyorum ekranda. Bazı şikayetler vardı. Onları da gündeme getirip yetkililerimizi göreve davet edeceğiz. Olmazsa bile yayın edip ilgilileri göreve davet edeceğiz. Evet, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. 11-2015 tarihindeyiz. Evet, şu anda Kiriş bölgesindeyiz. Kiriş'te arkamda bulunan otel Max Royal Oteli'dir. Evet, şu anda aldığımız istihbarata göre dünyada 30'a geliyormuş ve 7 yıldız üzerinde tanınıyormuş. Ama şu anda vatandaşın bize şikayetiyle buraya geldik. Yasal olmayan bazı konularla yaşadık. Ve tamamen kendine çevirmiş. Halkın herhangi bir gireceği bir patike yol yok. Kendine özel mülk. İleride kendi oteli olmasına rağmen bu tarafı da tamamen üçgen şeklinde alarak Mısır'dan dediler özel beyaz kumlar getirmiş buraya. Ve doğayı da kirletiliyor. Yasanın mevzuatında kıyı şeritine göre 50 ve 100 metreye kadar sahil şeridinde bina veya havuz veya kafeterya yapmak yasak. Bunu ilgili makamlarla da öğrenerek bugün biz Kemer'e geldik ve bölge yerinin çekimlerini yaptık. İlgilileri göreve davet ediyoruz. Evet, şu anda bakıyoruz ki ne 50'si ne 35 metrede havuz mevzuatı var. Şurada bakın. Takdir buyurun, kafeterya yapmış. Burada diskolar çevirmiş. Halkın dışarıda geleceğine hiçbir yer bırakmamış. Tamamen kendine özel manikane gibi bir yer yapmış. Evet, bu arada gerçekten üzülüyoruz. Evet, Türkiye'nin şerefi güzel. Otelimiz iyi. Biz otele herhangi bir şey demiyoruz ama yapmış olduğu hareketler yasaya uygun değil. Biraz evvel helikopter geçti. Kıyı kontrol olarak bizler de kıyı kontrollerini de göreve davet ediyoruz. Acaba kimler ilgileniyor? Şu anda yayın ses getirsin diye artık bu demek ki Antalya buna senelerce göz yumduğuna göre buranın mülki amirlerine veya ilgilileri göreve davet ettik demek ki zamanında davet edilmedi.
Benden evvel de 5-6 sefer bazı kişiler şikayette bulunmuşlar. İl Çevre Müdürü Bedrettin Bey'e intikal etmişler ama maalesef 25.6.2015 tarihinde Kemer Belediyesi'ne 4 tane şikayet dilekçesi gelmesine rağmen maalesef Kemer diyor benim elime dilekçe gelmedi diyor. Evet, çıkışlar Merkez Postane'den öğrendik Antalya'dan. Buranın postanesinden teslim edilmiş diyorlar. Şu 5. şikayette biz olduk, geldik. Amaç budur. Demiyorum bir kamunun müdürü bile buraya bir pazar günü balık tutmaya gelmiş. Güvenlik müdahalede bulunmuş. Demiş giremezsin. Nasıl giremem demiş. Yasaktır demiş. Yani bilmiyorum derebeylik şehirlerin içerisine mi indi? Yani ben anlamıyordum. Yani bu anda büyük balıklar küçüğü mü yutuyor? Yasa yasadır. İlgilileri göreve. Ama zannediyorum bunu Ankara ile ilgileneceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, Sayın Ulaştırma Bakanı ve denizcilikle ilgili kimler ilgileniyorsa bu duruma karşı bunu lütfedeceğiz. Orman Bakanlığı'na lütfedeceğiz. Kaç metrekare verdi buraya işletme sahası? Efendim ben işgaliye parasını maliyeye ödüyorum diyor. Şehirde gıda sektörü belediyelere ödüyor. Bu durumun gerekçesi de bu. Aldığımız istihbarata göre bölgenin kişisi ve açıkça konuşuyorum bunu, hiç çekinmiyorum. Kemer Belediye Başkanı'nın eşini bile buradan helikopterle Bodrum'a kadar gidip geliyorlar. Peki biz bunu kendisini başkanı birkaç sefer aradık, götürebilir. Dostluktur, iştir, belki bir acil bir hastalık vardır. Acil bir servis olarak götürmüştür ama Sayın Başkanı arıyoruz, yerinde bulamıyoruz. Maalesef konuşmak istiyoruz. Otelin sahibiyle maalesef görüşemiyorum. Genel Müdürü Burak Bey, efendim mekik dokuyorum diyor, Belek'le gidip geliyorum. Bir tenezzülde buyurup bizden okey etmiyor. Herhangi bir konuşma yapmıyor. Biz artık yani halkın biz gerçekten biz herhangi burada reklam yapmıyoruz. Video haber olarak Türkiye geneli bizi izliyor. Yani biz devletin aynası, milletin köprü görevini yapıyoruz. İlgilileri ve devletimizi göreve, devletin haberi yok burada, fareler cirit atıyor. Eğer bunda devletin haberi olmuş olsa üst bakanlar Ankara'nın inanın buna hareket edecek. Evet, bunu da şu anda söylemek istiyorum. Eski Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Alanya talan ediliyor diye basında ve gazetede gerçekten bunlar da ibra ediyor. Şu anda evrak elimdedir. Kamerada da bunu da göstermek istiyorum. Rica ederim. Bunu da çekmenizi rica ediyorum. Yani şu anda Sayın eski İçişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu. Buyurun, kıyılar talan ediliyor. Eğer ben gelirsem dedi tekrar ve geldi. İnşallah görevinde başarılar dileriz. Şu anda hükümet kurulacak inşallah en yakın zamanda. Bu arada ben dedi Kemer'de herhangi bir durum her yere ele alacağım dedi. İşte buyurun, bir bakan bunu söylüyor. Yani o bakımdan bizler de buraya geldik. İlgilileri göreve davet ediyorum. Benim diyeceğim bu kadardır. İnşallah Ankara'dan bazı hayırlı sebepler bekliyoruz. Hayırlı haberler bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.